Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Filipinler'deyiz. Zeytun Otel'e geldik. Initao'dayız. Bu Initao'da bulunuyor bu Zeytun Otel arkadaşlar. Gelin beraber sizlerle beraber gezelim. Birlikte gezelim. İçerisi bayağı güzel yani. Yolun kenarında böyle bir otelin olacağını hani hiç insan tahmin edemiyor ama çok güzel gözüküyor içerisi. Ağaçlar çok güzel, çiçekler falan. Havuz ileride galiba, sesi geliyor. Burada da kalma yerleri var arkadaşlar. İki tane. Altlı üstlü. Burası da çok güzel. Rengarenk çiçekler var arkadaşlar. Tam fotoğraf çekmelik yani. Beyaz, turuncu, sarı, kırmızı, mor, pembe, her renk var. Bunlar da arkadaşlar açıyor. Bu şekilde çiçek oluyor. Arkadaşlar burası organizasyon yapılan bir alan. Otelin içerisinde. Orada da yazıyor Zeytun. Otel olarak ismi yazıyor arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle. Bunun üst katı da var. Üst katına çıkıp manzaraya bakalım şimdi. Oo, buradan her yer gözüküyor hemen hemen. Havuz da burada. Otelin havuzu. Havuz da var.
Bu tarafta okyanus arkadaşlar. Hem plaja sıfır arkadaşlar burası, hem de içerisinde havuz var. Çok güzel bir şekilde yapmışlar. Kokonat ağaçları. Arkadaşlar Filipinler'de her yerde kokonat ağaçları var. Görmüş olduğunuz gibi de orada bir sürü olmuş ama toplanmamış. Şimdi havuzun oraya gidelim. Havuzumuzu gösterelim bir de. Havuza gitmeden önce ama ilk önce şu deniz manzarasını bir gösterelim. Arkadaşlar şimdi de geldik havuzumuza. Havuzumuzu da gösterelim sizlere. Böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Üç boya ayrılmış. En derine ortası oluyor. Havuzumuz da böyle. Son olarak da sahili gösterelim. Kumsalı. Görmüş olduğunuz gibi buradan boydan boya sahil arkadaşlar. Özel bu otele yapılmış, kapatılmış etrafı. Buradan isterseniz de yüzebilirsiniz denizde de arkadaşlar. Yani gösterebileceğimiz alanlar bu kadar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada havuz var. Denize sıfır. Kalma yerleri de çok güzel. İçerisi klimalı. Ondan sonra organizasyon yapmak için yer de var. İşte yemek için böyle yerler de var. Görmüş olduğunuz gibi. İçeri tarafta bu diğer sahilin yan tarafında böyle sineklikli oturma yerleri de var. İsterseniz hani direkt orada da oturabilirsiniz. Böyle direkt böyle bank yapmışlar arkadaşlar. Etrafını sineklikle kapatmışlar. Sinekler de rahatsız edemiyor çok fazla olduğu zaman. Yani anlatabileceğim, gösterebileceğim yerler bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.